Herkese merhaba. Bakalım bugün fincanımızın içinde kimler var? Kimler bizlerle niyetlendi? Kimlerin enerjileri bu fincanın içine girdi? Ben de dahil. Yeni gelen arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bu trende birlikte yolculuk yapıyoruz. Şöyle açalım fincanımızı. Bakalım. Oo. Evet, fincan içinde bir takım şeyleri tutmadı. Evet, güzel. Telveler bize neler söylüyor? Bugün sanki böyle bir üzerinizde çekicilik mi var sizin? Ee, karizma böyle sağlam maşallah. Ee, sanki şifa dağıtıyorsunuz. Belki doktor değilsiniz ama biriyle bir konuşmanız, gülümsemeniz, bir sohbetiniz şifa olabilir. Böyle birine uzaktan bakıp el sallamanız bile bir şifa olabilir ama üzerinizde bir çekicilik var. Güzel bir çekicilik var. Evet, şöyle fincanınızın dibinde bir lale açılmış. Bakın şu içini okuyacağız ama bakın kocaman bir lale olmuş her şey. Ee, sizin hayatınızda çok güzel bir gelişme var. Gerçekten şu lalenin güzelliğine bakar mısınız? Tabii ki oraları okuyacağız sonra. Şöyle bakın, çok güzel bir lale. Büyük değişiklik, güzellik, müjdeler var falınızda. Şimdi fırsatlar çıkıyor önünüze. Hatta gün sonunda aşk bile olabilir. Önünüze çıkan fırsatları böyle mantıklı kararlarla e, değerlendirirseniz eğer çok da kazancınız olacak. Hani böyle e, böyle mantıklı de- değerlendirmeniz gerekiyor fırsatları. Çok gaza gelmemek lazım. Çok gaza geldiğimiz zaman yanlış kararlar verebiliriz. E, ama sanki bir aşk var. Bir aşk görünüyor gibi. Hadi bakalım. Hayırlısı Allah'tan. Bakın şurada ata binmiş birisi var. Bu ata binmiş birisi sanki dört nala gidiyor. At zaten güzel haber, mutluluk, e, murat demek. İsteklerinize ulaşmak demek. Ama bu da ata binmiş kişi hem e, muradına ermiş hem de böyle çok da güzel bir aydınlığa gidiyor. Değişim kararı aldıysanız eğer bunu çok hızlı, hızlı uygulayacaksınız. Güzel gelişmeler var hayatınızda. Gerçekten bakın şurada gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama bakın şurada bir at ve atın üzerinde de birisi. Hatta bu atın üzerindeki kişi bir kadın. Bakın bu kadın bir karar almış, hem de böyle çok etkili kararlar almış hayatında ve artık bu ata binmiş ve gidiyor. Ee, üzerinde kısmeti de var bunun. Gittiği yerde de bol bol da kısmeti ve kazancı olacak. Her şey arkasından geliyor.
Geçmişin kötülükleri gelmesin arkasından da artık böyle hedefte aydınlık bakın, ata binmiş bir kadın. Çok güzel bir, çok güzel bir görüntü bu. Ay kadını görsem tanırım. O kadar yani o kadar belli etti bana kendini. Neyse bakalım. Ee, bir sebepten dolayı böyle bir sebepten dolayı size zarar veren alışkanlıkları bırakmak üzeresiniz. Belki böyle küçük bir sağlık sorunudur. Belki de böyle çocuğunuz, belki sizin bir bebeğiniz olacaktır. Bir bebeğiniz oluyordur. Bir bebeğiniz oluyor diye bazı e, kötü alışkanlıklardan, hani böyle işte ufak tefek böyle dumanlı falan alışkanlıklardan kurtuluyor olabilirsiniz. Hem sizin sağlığınıza zarar veriyordur hem de böyle işte bebeğinizi öpüp koklayacaksınızdır, öyle zarar veriyordur. Belki de böyle ufak bir sağlık sorununuz vardır, onun için de vazgeçiyor olabilirsiniz. Size e, zarar veriyordur bir takım şeyler. Onlardan kurtulma kararı almışsınızdır işte güzel sebeplerden. Bebeğiniz, çocuğunuz istediği için diyelim. Bebeğiniz olacaktır, onun için diyelim. Yani güzel, güzel bir karar. Güzel, güzel. İçinizde böyle bir enerji var. Hem de böyle güçlü bir enerji. Eee, hareket etme enerjisi, işte içinizde bir coşku var, bir şey yapmak enerjisi. Bunu e, kariyerinize yönlendirebilirsiniz. Kariyerinize yönlendirdiğiniz zaman olumlu sonuçlar alacaksınız. Para ve güç kazanabilirsiniz. E, bu kariyerinize yönlendirdiğiniz zaman bu enerjinizi. Enerjinizi iyi yerde kullandığınız zaman e, para kazanabilirsiniz. İçinizde böyle sizin belli kalıplar var. Hani nasıl böyle? Asla yapamam. Hayır, asla olmaz dediğiniz şeyler var. Bazen de öyle yaparız ya. Aa ben oraya gitmem. Aa ben öyle yapmam. Bazen de bu kalıpları kırdığımız zaman, cesaret ettiğimiz zaman e, güzel şeyler yaşayabiliriz. Yoksa hep aynı şeyleri yaşarız. Hep aynı rutini yaşamaktan sıkılabiliriz. Sıkıldığımızı da fark ettiğimiz zaman yıllar geçmiş olabilir. Ee, sizin hayatınızda olumlu bir şeyler katacak belki de bu cesaret ettiğiniz şey. Bir cesaret yap, edip de böyle içinizdeki kalıpları kırdığınız zaman bu pastadan da güzel bir pay alacaksınız siz. Büyük bir dilim alacaksınız eğer bu kalıpları kırabilirseniz, içinizdeki bu kalıpları kırabilirseniz.
İki kişi karşılıklı oturmuş, ee, ne konuşuyorlar bilmiyorum ama böyle e, bunlar alçak sesle konuşuyor. Yani alçak sesle konuşuyor, e, belki böyle sizin duymanızı istemiyor. Öyle bir şey. Hani mesela nasıl biliyor musunuz? Siz bir evde gelinsinizdir de işte e, diğer evin erkekleri bir yere toplanmışlardır. Hani bu, bu sizi dışarıda tutuyor olabilirler veya siz bir yerde annesinizdir. Çocuklar bir araya gelmişler, konuşuyorlar ve sizi dışarıda tutuyorlar. Yani ortada bir mesele var ama bu meseleyi sizden biraz uzak tutmaktalar. Sizi bu meselenin içine çok koymak istemiyorlar. Belki üzülürsünüz diye. Belki bir şey sakladıkları için. Ee, belki de sizin duymanızı istemedikleri bir şey var. Ya da o konuşanların içinde siz varsınız da e, uzak tuttuğunuz kişi başkası. İşte onun gibi bir şey. Hani böyle hatta biraz sorgulasanız seni ilgilendirmiyor diye bile söyleyecekler yani o kadar öyle bir durum var. Sizi böyle bir şeyden uzak tutuyorlar. Ee, yani olur bazen öyle aile içinde şeyler. Çok fazla kafanızı takmayın. Bakın sizin çok güzel aydınlıklarınız var. Çok güzel aydınlıklarınız var. Böyle genç olabilirsiniz, orta yaş olabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz ki hayat bitene kadar. Doğduk ve bitene kadar. Bitene kadar hayallerimiz var bizim. Bitene kadar hedeflerimiz var bizim. Evet. Güzel aydınlıklarınız var ve bu aydınlıklarınızın da üzeri böyle of kısmet kısmet dolu, bu ara size güzel kısmetler gelecek. Hani böyle bazen şey deriz ya, o kısmet işte o kadar param olsa işte şehir değiştiririm ya da o kadar param olsa şöyle yaparım. Bazen de o kadar paranız olsa ne yapacağınızı bilemezsiniz. Çünkü o kadar alışmışsınız ki hani böyle e, normal böyle az yaşamaya o kadar alışmışsınız ki çoğunu ne yapacağını bilemez, ne yapacağınızı bilemezsiniz. Ama olsun bakalım. O kadar çok paramız olsun. Bakalım ne yapacağız? Biz de görelim. Yani bu da merak konusu olsun. Çok param olsa ne yaparım? Merak ediyorum. Evet, merak edelim, sonucunu da görelim. Allah her zaman çok versin ve hayırlısını versin. Ee, aslında çok planlı olmayan yollarınız var sizin. Böyle plan yok. Mesela Bir, bir işinizin başındayken birisi size hadi diyor, işte çantanızı alıyorsunuz gidiyorsunuz. Hani böyle büyük büyük hazırlanmış valizler falan değil bunlar. Böyle bir çanta, bir el çantası belki alıyorsunuz gidiyorsunuz. Ee, belki böyle bir arkadaş ziyaretine gidiyorsunuz. Belki işte kısa mesafe, hani şöyle bir saatlik, iki saatlik yola bir türbe ziyaretine gidiyorsunuz. Ay bir kaplıcaya bile gidiyor olabilirsiniz. Böyle gidip geliyorsunuz. Bu ara üç dört kere belki böyle işte şu iki ay içinde şöyle üç dört keşe, kere yolculuklarınız var. Ama kısa yolculuklar. Hani böyle saatler saatler süren yolculuklar değil de kısa yolculuklar. E, nereye kadar kısa de, der? Ben mesela beş saate kadar kısa yolculuk derim. Öyle yolculuklarınız var. Gidip geleceksiniz. Uhu, bakın bir uçan halı. Aman aman. Bir uçan halı. E nedir uçan halı? Eğer bu falda uçan halı varsa, birisi de buraya niyetlenmişse bu fincana, özgürlüğüne düşkün biri var demektir. Özgürlüğüne düşkün, hayatında değişiklik arayan birisi var demektir. Hayallerinin sınırı yok. Evet, sanatsal tarafı ilgi çekiyor. Böyle, e, beklenmedik fırsatlar çıkacak karşısına. Bu daha ne olsun? Daha ne olsun? Uçan halıya bindiniz, gidiyorsunuz. Hayallerinizin sınırı yok. Hayallerinizin zaten insanlar hayal ettiği kadar, umut ettiği kadar böyle güzel yaşıyorlar. Karşınıza çıkan fırsatlarla da böyle sağlam kazançlarınız olacak. Bu halı sağlam bir halı, sağlam bir halı bu halı. Güzel, böyle çok güzel kazançlarınız olacak sizin, güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Bakın kocaman da bir lale, kocaman bir lale köklerini de salmış. Sizin, sade sizin değil, ailenizin güzel aydınlığı var. Maşallah çok güzel bir aydınlığı var ailenizin. Şimdi sizden ee, yani şöyle hani sevgi beklediğiniz birisi var. Sevgi bekliyorsunuz da sevgisini gösteremiyor mesela. Eğer bu kişi sizseniz, sevgisini gösteremeyen kişi sizseniz artık yormuşsunuz. Karşınızdaki artık sizi olduğu gibi kabul etmekten yorulmuş. Herkesin sevildiğini bilme ihtiyacı vardır. Eğer sevgisini gösteremeyen kişi sizseniz lütfen böyle bunu bir de böyle değerlendirin. Eğer e, böyle ya da sevgi göremeyen kişi sizseniz de artık yorulmuşsunuz. Bu kişinin sizi sevmediğine karar vermek üzeresiniz siz. Evet, sevginizi de gösterebilin inşallah. Bakın burada bir dağ var.
Kocaman bir dağ. Daha böyle, dağ hem böyle gizem demektir, hem güç demektir. Arkanızı yasladığınızda, hani böyle babaları dağa benzetiriz ya böyle, arkamızı yasladığımızda böyle bir güç var deriz. Ee, eğer eğitim hayatındaysanız siz güçleneceksiniz demek. İş hayatındaysanız yükseleceksiniz, yükseleceksiniz demek. Saygınlığınız artacak, böyle ulaşacağınız hedefler var ve ulaşabileceksiniz. Zenginleşeceksiniz, sevineceksiniz. Maşallah çok güzel, çok güzel hedefleriniz var ve onlara da kavuşacaksınız. Belki de siz bir dağ gibisiniz. Birisine güven veriyorsunuz. Çok fazla güven veriyorsunuz belki de birisine ve çok seviliyorsunuz. Belki de böyle bir dağa yaslanmışsınız, arkanızda dağ gibi hissettiğiniz birisi var. Ama siz hedeflerinize ulaşacaksınız. Böyle küçük de bir duman var dağın üzerinde. Ee, birazcık böyle e, bir kara, karışıklık, belki bir kararsızlık bir şey olacak ama bunu siz çabuk çözeceksiniz. Kısa sürede çözeceksiniz bunu. Bu duman da buradan dağılacak, gidecek. Sizin hanenize gelen yollar var ama sizin hanenize temiz gelen yollar var. Bakın temiz geliyor bu yollar. Nasıl temiz geliyor? Ee, güzel günleriniz için insanlar geliyor size. Mutlu günleriniz için geliyor. Belki böyle ufak bir söz yapıyorsunuz, nişan yapıyorsunuz, bir doğum günü yapıyor olabilirsiniz. Ya da insanları böyle şöyle bir evime toplayayım diyorsunuzdur. Ama şehir dışından gelenler var. Hanenize gelen temiz misafirler var. Kısmetli misafirler var ve böyle güzel bir birlik, e, birliktelik var. Belki de siz evlilik yıl dönümünüzü değişik bir şekilde kutlayacaksınızdır. Eşinizi, dostunuzu topluyorsunuzdur. Öyle bile bir şey olabilir. Evet, bir merdiven çıkıyorsunuz. Merdivenin basamakları böyle yükselmiş, şöyle lalenin kenarından doğru gitmiş merdivenin basamakları. Merdiven çıkıyorsunuz, iş hayatınızda bir yükselme var. Bir de tohum var, tohum böyle lalenin tohumu diyelim buna. Evet, siz de güzel gelişme, gelecek içinde attığınız bir takım adımlar var. Gelecek için mesela bir yatırım yapmış olabilirsiniz ve güçlenecek yatırımlar böyle böyle hani böyle, böyle dağılıp dağılıp serpilip serpilip büyüyecek yatırımlarınız var. Ee, geleceğe güzel yatırımlar, güzel de böyle enerjiler gönderiyorsunuz. Ee, evet. Belki çocuklarınız için, belki torunlarınız için, belki kendiniz için bu yatırımlar karlı yatırımlar. Şöyle tabağımıza geçelim. Bir de tabağımıza bakalım.
Evet, şey, e, fincan cömert davrandı. Her şeyi tabağa attı. Ama bakın şuradaki erkek e, dimdik ayakta ve bu erkeğin anlattığı bir şey var. Kendinin haklı olduğunu, bir mesele varsa eğer kendi meselesinde çok haklı olduğunu ispatlamış. Eğer başında bir sıkıntı varsa da o, o sıkıntıyı atmış. Kendinden emin, kendinin haklı olduğunu ispatlamış ve sözünü dinletmiş. Çok da aydınlık bir şey de çıkmış bu. Bunu dinleyen, yani saygınlığını kazanmış ve hatta ondan e, akıl alanlar var. Akıl alanlar var. Belki bir şeyin üzerinde böyle bir ısrarla e, diretti. Yani bir, bir şey, bir mesele vardı herhalde. Onun üzerinde bir diretti. Ya kendi onun haklılığı ortaya çıkmış. Artık ondan akıl alanlar, ders alanlar var gibi görünüyor. Bir meraklı kişi var. Sanki böyle araştırma hali, hali hani e, sürekli böyle bilgilerini yenile, yenilemek istiyor. Nasıl biliyor musunuz? Guinness Rekorlar kitabını sürekli anlatıyor gibi. Hani bir şey görse söylüyor, bir şey anlatsa ve, ve çok para konuşan birisi var. Hatta bazen de sıkıcı bile olabiliyor bu. Çok meraklı, çok zeki, çok böyle e, kendini geliştirmeye çalışan, geliştiren de ama hiçbir şeyi içinde tutmayan, sürekli böyle paylaşan, hatta her şeyi ben konuşayım diye ortaya çıkan birisi. Bu da biraz yorucu, yorucu oluyor. Bazen böyle bir sıkılıyorsunuz. E, belki sıkıldığınızı da söyleyemiyorsunuz. Bir mülk alıyorsunuz siz. Bir mülk alıyorsunuz. Belki bir böyle ev, belki bir e, arazi. Hatta şöyle bile olabilir. Bir miras paylaşımında birisi hakkını size devrediyor ya da böyle satmak istiyor bile olabilir. Siz bir mülk alıyorsunuz. O sizin olacak, ailenizin olacak, bir şey olacak. Bakın şöyle çok güzel bir dal. Bu dalı kıramamış kimse. Güzel bir dal uzanmış ve yeşermiş artık o dal. Sanki belki bir dostunuzla aranız açıldı. Bir dostunuzla böyle bir e, ayrı düştünüz, fikir ayrılığına düştünüz, bir şey oldu. Hani böyle bir kuruyan ilişki var gibi ama artık o yeşermiş. Dostunuzla aranız düzeliyor. Güzel böyle bir o bu dal, yani bu dal kuruyormuş ama yeşermiş. Bir kırgınlık varmış ama o kırgınlık artık gitmiş. Sağlığınızı ihmal ediyor gibisiniz. Belki de böyle ters giden, hani böyle çok e, şey olur ya, hani böyle yazışmalar, prosedür, prosedür doğru kelime mi şu an bilemedim. Ee, hani böyle yazışmalar olur. Belki bir yerden böyle bir rapor çıkarmak istersiniz, ters gidebilir. Efendim bir şey yapmak istersiniz, hastaneden randevu bile alamazsınız. O bile ters gidiyor olabilir. Ama bu ters giden şeylerle sağlığınızı birazcık ihmal ediyor gibisiniz. Sen, e, yorulmuş gibisiniz. Ama lütfen biraz daha üzerine gidin. Çünkü e, çok ihmale gelmeyen bir mesele var gibi görünüyor. Bunun e, hani ben yoruldum ama olmuyor diyerek kenara çekilirseniz ya da böyle ihmal ederseniz bunun zararı size dokunacak. E, biraz böyle ters giden küçük bir şey var gibi, fakat üzerine giderseniz düzelecek. Küçük şeylere takılıyorsunuz. Böyle ufak şeylere takılıp büyük resmi göremiyorsunuz. Mesela işte çocuğunuzun bir şeyine takılabilirsiniz, ufak bir şeyine. Niçin? İşte bu ufak bir çocuktur, küçük bir çocuktur. Belki ödevleri vardır, işte okula gidiyordur. Okulda bunu yapmıyor yapabilirsiniz. Efendim bu çocuk dişlerini fırçalamıyor yapabilirsiniz. Yok işte ayakkabısını giymekte e, şöyle yapıyor. Ya bir, bir zorlanıyor, ayakkabısını bağlamıyor. Hani bunlar hep size böyle sorun gelir, hep mesele gelir. Halbuki bunlar kolay çözülecek ya da üzerinde çok durulmayacak şeylerdir bazen. Esas büyük bir mesele vardır, onu kaçırıyorsunuzdur. Onun için böyle çok küçük şeylere takılmadan büyük resmi görmemiz lazım hepimizin. E, bu her şey için geçerli. İş hayatımızda, efendim çocuğumuzla ilişkimizde, eşimizle ilişkimizde, arkadaşlarımızla ilişkimizde çok fazla küçük şeylere takılmadan büyük resme bakabilmeli. Şöyle bir başımızı kaldırabilmeliyiz ki e, insanlarla ilişkimiz, iletişimimiz güzel olsun. Çok güzel bir böyle e, müjde geliyor. Müjde var. Güzel bir müjde, parasal kazanç. Evet, bir mülk alıyorsunuz. Hadi mülk demeyelim de buna araba diyelim. Arabayla ilgili hem de böyle içi falan genişçe bir araba. İstediğiniz gibi bir şey olsun. Hadi bakalım. Bir sol anahtarı var. E, hayatınıza böyle güzel bir eğlence gelecek. Böyle bir ahenk gelecek. E, hani belki şarkılı türkülü bir yere gideceksiniz ama sol anahtarı her zaman böyle gördüğüm zaman beni böyle bir mutlu eder, rahatlatır. Ee, sizin hayatınıza çok güzel bir ahenk gelecek. Belki de işte aşık olacaksınız. Ee, bekarsanız eğer şöyle e, bir parkta, bir bankta biriyle oturacaksınız. Ee, güzel bir şey olacak yani. Hayatınızda güzel bir aydınlık var.
Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzelini o bize göstersin. Merakımızı gidersin. Sağlığınız yerinde olsun. Çok paranız olsun. Bakalım o parayla ne yapıyorsunuz? Merakınız, sizin merakınız da gitsin, benim merakım da gitsin. Hasretiniz varsa kavuşuverin. Dargınlığınız varsa da bitiversin. Hayata gülümseyerek bakın. Sizleri seviyorum.